Zoba videosu çok iyi olacak. Öncelikle dükkandan uf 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 uf. Dükkandan skin alacağız.
Evet.
Nerede onu bir bulabilirsin. Evet, buradaymış. Hemen alalım. Çakalım. Aldım.
Ve
Alırsın.
Boxer Bruci.
Bak buraya bomba aldı.
Doldurayım. Neyle doldurayım? <laughs> Dın dın dın.
Ha, cheeseburger. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun videonun devamında facecam olmayacak. Şaka yaptım, olacak. Düşün şuraya. Bunu buraya. Mükemmel. Şimdi buradan çık. Oyunun anahtarı yolladım. Şimdi açılmasını bekliyorum. Açıldı sonunda be. Oyundaki ilk skinim.
Benim daha skinim yok.
Ha sen de al al. Al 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 al.
Benim dükkanıma gelmedi.
Oğlum.
<laughs>
Gerçek mi lan? Tamam, Yusuf'un bu videonun sonunda da altın kasa açacak. Çünkü bizim oyunumuzda hilekar olanları sevmeyiz. Tamam mı? Yusuf altın kasa açacak bu videonun sonunda.
Belki açmam. <laughs> Açmayacağım.
Açacaksın. Sen kendi videonda açacaksın. Tamam mı?
Evet. De ben altın kasa açmayacağım. Skin açacağım. Daha skinim gelmedi işte. Gelince açacağım.
Ya abi yok, öyle bir şey olmaz. Bakın gördünüz mü kocaman? Dur dur abi, bir şey yapma. Bak gördünüz mü kocaman eller. Gördün mü?
Evet.
Tamam, şunu öldürdük.
Bunu ölmesini bekleyemeyeceğiz.
Yok ona boş ver. Ya hayıra ya bayıra. <laughs> Boş ver onu.
Ya ölüme ya yaşama.
Abi dur, şunun canını alsaydık bir. Tek bir canım var, o da senin olmasın be.
Kaç kaç.
Ha şimdi canını al. Abi 2 saattir can almaya çalışıyoruz.
Gel gel. Heh. Arkamda okçular var. Ölün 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 ölün.
Aa, yok Yusuf oradan gitme.
Burada bir sürü adam var.
İşte o yüzden gitme. Buradan gel.
Aa, altın bomba. Hadi altın bombayı alalım.
Altın mama değil, gümüş.
İşte gümüş.
Bunun canı nasıl yarıya indi lan?
Abi vuruyorlar.
Boş ver, bir şey olmaz.
Bu kastı lan ben.
Arkadaşlar ben facecam'ı kapatacağım. Veya facecam'le oynamak.
Bir kameraya bakmak zorunda kalıyorsun.
Bir de benim videolarım Yusuf'tan daha kaliteli.
Bir de kameraya
Neden sence o kadar çok ses kısılmıyor?
bir uygulama indirmişsin sen.
Yok, indirmedim. Benim tabletimin sesi daha yüksek. Gördün mü? Kapana, bak kapana sıkışıyordum. Kapandan kaçtım. Oha! Biri üstümden biri altımdan geçti lan. Gördün mü?
<clears throat> Görmedim. Az gördüm ama gördüm. Olağanüstü şeyler. Aa, öleceğim.
Yok yok, bir şey olmaz, merak etme. O seni öldüremez.
Alana niye giriyorsun?
Yok, alana attım. Oğlum benim nitro mızrağım var. Birine değdiğimi 3-5 metre uçuruyor.
Orada birileri var. Evet.
Tamam, onları öldürürüz.
Aa, güneş kremi almış.
Gel lan güneşi. Senin güneşini söndüreceğim.
Aa, burada altın mızrak falan var.
Güzel. Al. Al al. Tamam. Dal dal abisi, dal dal.
Senden daha hızlıyım ama tamamdır. Geliyorum.
Cehennemin ta dibine geleceksin mi? <laughs>
Gel kalmayacağım. Cehennem. Abi lütfen ben gelmeyeyim. Abi abi abicim.
Dur.
Yukarıdalarım. Geldi mi? Adamı mı? Öldü mü? Gitti mi? Dur ben onu kovalayabilirim.
Ha dur, ben alttaki yedi öldüreceğim. Tamam. Tamam, altın mızrak aldım.
Ay. Bak ben de uykum geldi.
Ya abi neden bayıldın? Ben şimdi oraya gitmem bir yılımı alır. Yanında bir tane de adam vardır. Onlarla da beni muhatap edersin.
Köpek balığı ve kanguru kazandı. Zoba'nın şampiyonları. 12 kupa. Aa, şey kasa çıktı. Bu kasa çıktı. Bu ne kasası? <laughs>
Bilmiyorum ki. Aa o şey.
Kötü kasa da. Ay.
Oğlum benim senden daha çok kupam var ama senden daha çok aldım o. Senden daha çok hiç kimseyi görmedim ben. El elmas kadar hiç kimseyi görmedim ben. Altın alet kutusu. <laughs> Hadi altın kasanı aç. Videoya gir, altın kasanı aç. Arkadaşlar bu video bu kadar. Daha görüşürüz. Bay bay.